Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, Yaşam Parkı'nı ziyaret ederek yetkililerden çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Burada bulunan engellilerle sohbet eden Başkan Taşçı, Atakum Belediyesi olarak engellilere yönelik ciddi anlamda çalışmalar yaptıklarını söyledi. Taşçı, belediyemiz bünyesinde bulunan Yaşam Park'a ilçemizden ve çevre ilçelerden gelen engelli vatandaşlarımız sabahtan akşama kadar el becerilerini geliştirip sportif faaliyetler yapıyorlar. Bocce Türkiye Şampiyonası bizim girişimlerimizle Samsun'da yapıldı. Şampiyonada Amisos 55 Gençlik Spor Kulübümüz sporcuları 3 derece aldı. Burada amacımız engelli vatandaşlarımızı hem spordan kopartmamak hem de el becerilerini geliştirmek. Yaptıkları ürünleri de belediye olarak satış noktaları oluşturarak evlerine de katkı sağlamalarını istiyoruz diye konuştu. Ayrıca Başkan Taşçı sözlerini şu ifadelerle sürdürdü. Yaşam Park benzeri Down Park projemizi hazırladık. Atakum ilçesi Çobanlı Sapağı girişinde 2,5 dönümlük park alanımız var. Bunu da Down Park olarak projelendirdik. 2016 yazına da bitirerek Down sendromlu çocuklarımızın hizmetine sunacağız. Ülkemiz nüfusunun yaklaşık %14'ü engelli vatandaşlarımız tarafından oluşuyor. İlçemizde de sayıları oldukça fazladır. Amacımız bu vatandaşlarımızı toplum içerisinde normal bireylerle aynı seviyede hareket etmelerini sağlamaktır. Samsun'da da bu konuda öncülük yapıyoruz. Engellilerimize yönelik hizmetlerimiz ciddi anlamda artarak devam edecektir.